Hepimizi tanıyor.
Tamam yavrum, dur bakalım ya. Ee, daha daha nasılsınız Eray Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız? Ee, Kemal Bey'di değil mi?
Evet. <laughs> Müsteşar Kemal.
Anladım. Ee, peki siz Haluk kardeşimin neyi oluyorsunuz?
Kayınpederim. Sen bunu bilmiyor muydun?
Yo, nereden bileceğim ki?
Aa,
Aa, siz babamla daha önce tanışmadınız o zaman.
Yok, tanışmadık.
Ha.
hayret. Herkesi tanıyor, beni tanımıyor. İlginç.
Zeynep'ciğim, aç bakayım ağzını, bak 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 ne geliyor böyle. Hop. Aç.
Babam bitti, Eray abi başladı ya.
Aşk olsun. Aşk olsun. Ben tabii ki başlayacağım. Ben baba yarısı sayılırım ya. Ben senin amcanım.
Babamla çok yakın mı arkadaşsınız?
Zeynep'ciğim şöyle söyleyeyim. Çok kelimesi bizim için az kalır. Babam benim best friend'im. En iyi arkadaşım yani. Ee, onca zaman az kutlamadık arkadaşlık yıl dönümlerimizi.
Hı?
Değil mi?
Arkadaşlık yıl dönümü mü? Ana.
Haluk bizim evlilik yıl dönümümüzü bile zor hatırlar. Böyle arkadaşlık yıl dönümünü hatırlayıp kutlaması ilginç.
Aa, Meltem Hanımcığım bunun nesi ilginç? Yani bunu herkes bilir, herkes yapar zaten. Bunda anormal bir durum yok ki.
Allah Allah. Ya ben kırk yıllık arkadaşlarımla arkadaşlık yıl dönümümü kutlamadım ya. Oo, bir yaşıma daha girdim ya.
Öyle demeyin. İnanır mısınız? Benim bine yakın arkadaşım vardır.
Ne?
Hepsiyle tek tek kutlarım ben mutlaka. Tabii. E, Kemal Bey'di değil mi isim?
Ee, e, e, Müsteşar Kemal.
Evet Kemal Bey, aynen öyle.
Ben de yavaş yavaş işe gideyim.
Baba bugün beni okula sen bırakır mısın?
Tabii bırakırım kızım.
İyi, ben servis şoförüne mesaj atayım da boş boşuna gelmesin.
Kardeşim ben de o zaman seninle birlikte çıkayım şimdi.
Tabii.
Hem senin şirkete de bir uğramış oluruz. Ben ne zamandır hem İsmail Bey hem de Tolga'yı görmek istiyordum. Fırsat bu fırsat.
Sen onları tanıyor musun?
Anlamadım. Ne demek onları tanıyor musun?
Yani tanıyor muydun demek istedim. Hani geçmiş zaman unuttum belki tanıştırdığımı falan o yüzden.
Tanımaz olur muyum canım? Ama ne yalan söyleyeyim, İrem'in mevzusuna çok üzüldüm. Kız istifa etmiş yani. En azından şirketi terk etmeden bir onu da görmüş olurum.
Aa Haluk?
Ana, İrem istifa mı etmiş?
Evet. Senin haberin yok mu?
Eğer haberim olsa niye şaşırayım?
Haluk'cum belki kız sana söyledi, sen arada öyle şey yapmadın.
Hayır canım söylemedi. Sen nereden biliyorsun?
Kız fotoğraf paylaşmış ya. Altına da yazmış Haluk Bey sizinle çalışmak büyük bir keyifti diye. Seni de etiketlemiş oraya, görmedin mi?
Aa.
Hayır görmedim. Neyse ben İrem'le konuşurum. Hadi gidelim.
Ben de seninle geleyim damat.
Gel baba.
Haber ver.
Tamam tamam.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi.
Hadi bitti mi teyze? Kalk, kalk hadi. Hadi teyze.
Nereye gidiyorsun?
Teyze düğün var ya, köye gidiyoruz.
Ay Hatice düğün mü var? Kız düğün var niye söylemiyorsun? E, oynayalım o zaman.
Allah!
Hadi Hüseyin Bey çal bize bir şey. Hadi düğün var. Hadi. Oh, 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 oh.
Hadi hadi hadi. hadi.
Ay ben dayanamam hayatta oynayana.
Oyna hadi. Anne nereye gidiyoruz? Bırak düğün var Anne bırak oynayacağım ya.
Ya çok oynadık ya ondan.
Oynayacağım bırak beni. Ay,
Birinizin telefonu çalıyor.
Benim değil.
Aa benimmiş.
Neden açmadın?
Hayatım şimdi şey iş ritmimiz bölünmesin. Hızlı hızlı çalışıyoruz.
Evet evet ya. Açma avuç lütfen yani. Benim, benim böyle araya bir konuşmalar falan girince tüm konsantrasyonum mahvoluyor.
Ümit nerede?
Hayatım onun başka bir işi varmış. Onu halledecek, gelir birazdan.
Peki. Kaçtır çalıyor? Aç artık şunu. Belki önemli bir şeydir.
Önemli midir? Doğru, haklısın, açayım ben ya. <clears throat> Alo. Alo. Yok, sesiniz gelmiyor. Alo. Aa, aa, yok. Ses yok. Ses aa, gelmiyor bu tarafa, ses yok. Hayır. Duymuyorum ben sizi. Kapatıyorum. Oldu.
Ee, bu çevrede sorun var bu aralar.
Değil mi?
Ben, Aynısı bana da oluyor.
Evet. Bana şey kaç kere oldu? Hep buralarda şey mi? Jammer falan mı?
Ses oradan gel, öyle bir şey.
Yani şimdi onunki ben, bana gelmiyor ama o beni duyuyor büyük ihtimal. Öyle, öyle gibi hissettim çünkü bana...
Ümitçiğim!
Ah Ender Bey.
Dedim kesin buradadır. Kesin buradadır Ümit. Gideyim kendim bir tebrik edeyim.
İyi yaptınız, hoş geldiniz. Buyurun.
Ümitçiğim, tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum.
Teşekkür
Projeni hayata geçirmişsin. Yavaş yavaş ilerlemeye başlamış gördüm.
Çok teşekkür ederim Ender Bey.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum ama bir de dikkat ediyorum. Dikkat ediyorum. Sen sanki kendi projene biraz daha fazla böyle eğiliyorsun. Ha? Öbürü böyle seninkinin yanında böyle yerinde sayıyor gibi. Öyle gördüm.
O ne biçim söz Ender Bey? Ben hem kendi projemle hem de Emre ve Meto'nun projesiyle eşit şekilde ilgileniyorum.
Eşit ilgi. Tabii tabii. Tabii tabii eşit ilgilen sen. Aynen böyle devam et.
Seni. E nerede senin ortaklar?
Birazdan gideceğim onların yanlarına. Ee, ben önce kendi işlerimi bir halletmek istedim. Şimdi onlar evde çalışıyorlardır.
Çalışıyor, çalışsınlar. Çalışsınlar Ümit'ciğim. Onların çalışması lazım. Onların çok çalışması lazım. Çünkü yani iki projeye şöyle bir bakıyorum. Yani şimdi doğrusu senin proje onlarınkini ikiye çarpar, üçe böler.
Ee, yok yok öyle demeyelim. Her iki projenin de önü çok açık.
Önü açık diyorsun şimdi.
Evet.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yahu nasıl önü açık? O projenin neresinin önü açık? Seninkinin önü açık. Onların daha kırk fırın ekmek yemesi lazım o projeyi adam etmek için. Seninki olmuş çıkmış fırından pandispanya. Hazır. Ha diyeceksin şimdi o zaman niye ikisine birden yatırım yaptın? Değil mi? Eşit diye yapmadım Ümitçiğim. Yahu ben istedim ki onlar da boşta kalmasın şimdi. Ben seninkine yatırım yapınca ne yapacak onlar? Anladın mı? Boşta kalacaklar. Dedim biraz onlar da oyalansınlar. Anladın mı? Yoksa benim hedefim bil bakalım hangisi? Hangi proje benim hedefim tahmin et.
Benimki.
Tabii ki seninki. <laughs> Var mı sıkıntı projeyle ilgili?
Yani şu an her şey yolunda gidiyor. Çok teşekkür.
Ama böyle bir sıkıntı varmış gibi böyle. Varsa söyle.
Sır dolu şu halimiz.